Arkadaşlar merhabalar. Bu videonun konusu teknik analizde saatlik, günlük, haftalık bu gibi durumlarda yani periyot zaman ayarlarını nasıl yapmalıyız? Yani bunların anlamı nedir? Ne için kullanılır? Bunları anlatacağım. Gelin başlayalım. Başlamadan önce kanala abone olarak ve zil bildirimlerini açarak bana destek sağlayabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hemen burada görüyoruz günlük grafikte Aselsan hissesi açık. Her mum bir günü ifade etmektedir bu grafikte. Mesela 4 saatli aldığımızda bu mumların her bir tanesi 4 saatlik zaman aralığını kapsamaktadır. Yani 4 saat ifade etmektedir. Haftalıkta da yine her mum bir haftayı temsil etmektedir. Öncelikle bunda bir hemfikir olalım. Tabi mumlarda bildiğiniz gibi işte yeşil mumlarda ne oluyor? Ben bu fiyattan açıldım. Hatta fitilli bir tane bulalım şöyle. Mesela şu. Ben diyor şu fiyattan açıldım. Gün içerisinde en düşük buraya geldim. Şu fiyattan kapandım. En yüksek de buraya kadar geldim. Peki kırmızı mum ne diyor? Ben diyor bu fiyattan açıldım. Bu fiyattan kapandım. Gün içerisinde en düşük buraya geldim. Yukarıya doğru olarak da en yüksek bu noktaları, bu fiyat seviyelerini gördüm. Kısaca önce mumların ne olduğunu bir anlatmış oldum. Tekrardan bir değinmiş oldum. Şu an günlük grafikteyiz. Her mum dedik bir günü ifade etmekte. Burada şimdi yatırımcı modellerine göre bu teknik analiz kısmında grafiğin günlük mü, 4 saatlik mi, 1 saatlik mi, haftalık mı, hatta aylık mı olarak kullanabileceğimizi yatırımcı profilimize göre şekillendireceğiz. Örnek veriyorum. Birinci yatırım profili şudur. Kısa vadeli. En kısa vadeli traderlar yani. Bunlar ne oluyor? Genellikle yani bir gün içerisinde işte saatler belki de 3-4 saatlik işlem yapıyor. Mesela hemen A hissesini alıyor. 2 saat 3 saat elinde bulunduruyor, geri satıyor. Bunlar işte günlük traderlar işte veyahut da daha uzun olarak bir haftalık böyle 3-4 günlük işlemler yapanlar genelde traderlar oluyor. Bu insanlar ne yapıyor? Daha kısa süreli grafiklere bakıyor. Bunların trend çizimleri bile değişiyor bu saat aralığında. Örnek veriyorum işte günlük 3-4 günlük bir işlem yapacağız. Diyelim 4 saatlikte ben burada geliyorum. Destek direnç noktaları belirliyorum 4 saatlik grafiğe göre. Işınımızı alıyoruz burada. Mesela şuradan gelen bir düşen filan çiziyorsun. Düşen ayarlıyorsun. Düşeni kırıyor gidiyor. Buna göre bir destek direnç noktaları, trendler, işte düşen kırılımları filan bu gibi şeyler gerçekleştiriyorsun 4 saatlikte. Ondan sonra da ne yapıyorsun? İşte gidiyorsun 2 saatle burada hangi seviyeden girebilirim mi? Veya işte burada indikatör üzerinde aslında veya 30 dakikalığa gidiyorsun. Sen burada indikatöre göre bakarak ya 30 dakikalıkta burada giriş sağlayabilirim gibi al seviyelerinde indikatörlerin bu gibi işlemler yapabiliyorsun. Mesela işte 30 dakikalık bir işlemde burada zaten her bir mum bize 30 dakika ifade etmekte. Şuradan işlem açıyor adam. Dedi ki ya bu dibi gördü, ben buradan bir alayım. Ne oluyor? İşte geliyor şuraya kadar %3.84 kazanıyor. Ne oluyor? 14 Temmuz'da işlemi açıyor 5.30'a doğru. Gidiyor işte geri 22 Temmuz'da saat 3 gibi satıyor.
Burada indikatöre göre adam sadece giriyor. Diyelim şuraya kadar yükseliyor. %1'i alıyor, çıkıyor geri günlük olarak. Ama burada ana mantık şudur. Sen nasıl bir yatırımcı profilsin? Önce bunu kavramanız lazım. O profile uygun musun? Bir de o var. Şimdi burada günlük işlem yapanlar 1 saatlik, 30 dakikalık, 15-5 dakikalık grafik dilimlerinde işlem yapan insanlar büyük ihtimal zaten bilgisayar başından kalkmayan insanlardır yani bunlar. Sürekli piyasayı takip ediyor. Sürekli aktif. Sürekli piyasada bir gözü. Bu insanlar yapar yani. Çalışıyorsanız mesela 8-5 bir işte çalışıyorsunuz. Bunu yapamazsınız. Sonuçta çalıştığınız için sizin sürekli bakma imkanınız olmayacak. Atıyorum telefonda daha rahat kullanamıyor olacaksınız TradingView'i ve onun için bilgisayar ihtiyacınız olacak. Bunun için bu sizin işinize aykırı, hayatınıza aykırı olduğu için bu gibi işlemleri yapmamış olacaksınız aslında. Bunlar genelde bilgisayar başında oturan işlemler içindir. Burada da farklı bir şey vardır aslında. Zaman dilimini küçülttüğünüzde diyelim işte biz 30 dakikalıkta bakıyoruz. 5 Temmuz işte saat 5.30'da al veriyor. Örnek veriyorum. Ama biz burada gidiyoruz 4 saatte bakıyoruz. 4 saatlikte bu çok daha sonra geliyor. Bu gibi farklılıklar da mevcut. Tabii o da zaten işlem aralığına göre. Mesela 4 saatlikte şurada bakıyorsun 20 Mayıs'ta 2022'de saat 9'da burada RSI indikatörüne göre bakıyorsun diyelim teknik analizinde sadece al veriyor. 8 günlük hareketli EMA'yı, üstel hareketli ortalamayı RSI kırıyor ve burada al oluşturuyor. Sen de buna göre alıyorsun, örnek verelim. Ama siz burada diyelim 4 saatlikte bu hangi tarihte? 20 Mayıs 2022. 20 Mayıs tarihine geldiğimizde saat 11'de buraya kadar geçen süreçte hisse zaten mesela %3.85 arttı. Ama burada 30 dakikalık grafik limitinde girişini belirleyebiliyorsun. Ne oluyor? Burada 18 Mayıs 2022 saat akşam 6'da kapanışa doğru geliyor. Biliyorsunuz borsamız 8 saat işlem görüyor gün içerisinde, hafta içi her gün 8 saat, bayramlarda, tatillerde kapalı. Ve işte 8 saat işlem görüyor. Yani 1 saatlikte bakarsanız size 8 tane mum oluşturuyor o gün için. Ama 30 dakikalıkta bakınca 16 adet mum oluşturuyor. Ve ona göre de kullandığınız indikatörün verileri de değişmesi gerekiyor. Mesela işte RSI 14 günde çalışıyor değil mi? Sen 1 saatlikte bakınca sana 8 tane veri sunacak. Onun için olmuyor yani RSI'yi kullanamıyorsun. Bunun için indikatörleriniz de çok fazla ciddi boyutta değişiyor veya girdileri değişiyor. Şimdi bu durumda 18 Mayıs 2022'de saat 6'da mesela al veriyor 30 dakikalığa göre. Bunun üzerinden konuştuğumuzda birinci yatırım profili 3-4 günlük, 5 günlük, maksimum bir haftaya kadar aslında işlemler yapıyorlar. Bunlar traderlar ve bilgisayar başından kalkmıyorlar. Az çoğu insana bu işlem modeli uymaz ve herkesin de bildiği gibi borsa uzun vadede bir kazanç getirir aslında. Kısa vadede bunları yapabilenler var, eyvallah.
Ama gerçekten bunun piri olmanız lazım. Yıllarca emek vermeniz lazım. Yani başından kalkmamanız lazım bunun için. Biz diğer yatırım profiline geçelim. Diğer yatırım profili de şu olabilir. Mesela siz birkaç aylık, 3-4 aylık bir strateji geliştireceksiniz. 3-4 aylık bir trade yapacaksınız. Hisse alıp satacaksınız, yatırım yapacaksınız, oluşturacaksınız. Burada ne oluyor? Siz günlüğe bağlı olarak destek direnç noktalarınızı, işte ondan sonra yükselen trendlerinizi oluşturuyorsunuz. Mesela burada şöyle bir trend de oluşuyor. Veya işte daha farklı, daha uzun vadeli bir trend oluşturuyorsunuz. Burada işte trendi aşağı yönlü kırıyor. Trendin üstüne atmaya çalışıyor, tutunamıyor, aşağı doğru gidiyor. Mesela günlükte desteğimizi, direncimizi, trendimizi oluşturduk değil mi? Mesela şurada bakıyoruz, görüyoruz ki 24 Şubat 2022 tarihinde saat 4'te, örnek veriyorum, bizim indikatörümüze göre bir al pozisyonu oluşturuyor. Tabii ki tek bir indikatöre bağlı kalmamanız gerekiyor. En az 3-4 farklı indikatörle çok da çoğaltmamak kaydıyla hisse seçimlerinize odaklanın. Tabii öncelikle temele dayanacak. Temel analizinize göre iyi olan hissede tekniğe bakmaya başlayacaksınız. Mesela 24 Şubat 2022'de saat 4'te al veriyor değil mi? Siz bu hisseye daha erken girebiliyorsunuz. Bunun avantajı bu oluyor aslında. Ama genel itibariyle bu da fazla öngörülmüyor. Bu da fazla kullanılmıyor açıkçası. İşlerin oluyor, sürekli takip edemiyorsun. Sonuçta 2 saatlik grafiğe göre bakıyorsun. Değil mi? 2 saatte bir belki bakabileceğin bir işte çalışıyorsundur. Belki de bir firmanın patronu, müdürüsündür. Ufak çaplı bir işletmen vardır. Bakabiliyorsundur, rahatsındır. Herhangi bir sorunun yoktur. Kullanabilirsin. Olabilir. Ama en önemli olanları haftalık, günlük grafikler, 4 saatliğe kadar inen grafikler oluyor. Haftalık grafikte baktığımızda mesela 2019 20 Mayıs uzun vadeli yatırım yapacağız. İşte çocuklarımıza birikim bırakacağız. Bu gibi düşüncelerimiz var. Burada ne oluyor? Biz haftalıkta geliyoruz. Desteğimizi, direncimizi, trendimizi oluşturuyoruz gerektiği kadar. Ondan sonra mesela trendimizi oluşturduk. Buraya geldi. Biz bu trendi oluşturduk haftalıkta. Baktık haftalıkta mesela buraya kadar geldi. Biz dedik işte bu trendimizin üstünde kalabilecek mi? Yükselen trendimizin. Hadi diyelim bunu CTRL'ye basılı tutarak çekince bir kanal oluşturmanıza da olanak sağlıyor. Böyle çoğalttığınız kanallar oluşturdunuz. Mesela nereye kadar gidebilir? Bunu ölçmek istiyorsunuz belki de. Böyle şeyler de mevcut. Şimdi siz haftalıkta bir trendinizi oluşturdunuz. Geldiniz günlüğe. Burada hatta tarihine de bakalım unutmadan. Şuraya denk geldi demiştik. Mesela 27 Eylül. 27 Eylül 2021'de Aselsan için indikatör dip kabul etmiş. İşte yukarıya doğru alış göstermiş. Haftalıkta baktık trendde. Değil mi? Günlüğe geçtik. Evet, buralar. Şimdi biz burada haftalıkta oluşturduğumuz desteğe göre 27-28 Eylül'de evet bu destek üzerinde seyir halinde. Günlükte de al oluşturuyor. 4 saatliğe geçelim dedik. Yani alış yerimizi belirleyeceğiz aslında. Burada daha aşağıdan almaya çalışacağız.
27 Eylül burası. Gördüğünüz gibi 27 Eylül'de fiyat hareketleri aslında çok fazla değişmese de biraz buraya yakınlaştıralım bakalım. Burada yukarı kısımda bakın şu kısımda görebildiğiniz gibi mumun üstüne geldiğinizde burada açılış değeri, en yüksek değeri, işte kapanış değeri, en düşük değeri gibi faktörlere erişebiliyorsunuz verilere. Burada baktığımızda mesela açılış değeri 14.56. Ama biz 4 saatlikte incelediğimizde bize al komutu 20 Eylül'de geliyor. 20 Eylül'deki kesişimle birlikte mesela en düşük 14.32'ye kadar gelmiş. 14.52 açılış fiyatıymış. Yani burada biraz daha düşükten girmeye avantaj gibi karşılanabilir. Bu şekilde düşünülebilir. Sonuçta büyük grafikten ana resme bakıyorsunuz. Aslında bu gerçekten en doğru şekilde böyle söylenebilir. Büyük grafikte yani haftalıkta, günlükte ana resme bakıyorsunuz. Ona bağlı olarak da 4 saatliğe, 2 saatliğe bu gibi verilere düştüğünüzde teknik analizde orada da alış noktanızı belirliyorsunuz. Temele baktınız öncelikli olarak bu gerçekten yani istenilen profil aslında budur. Haftalık, günlük maksimum en düşeceğiniz yer 4 saatlik grafiklerdir. Çünkü bu sizin işinizden dolayı da bakabilme zamanınızı da ayarlamış olursunuz ve en mantıklı yatırım şekli de budur. Uzun vadeli yatırım. Haftalığa bakanlar, günlüğe bakanlar uzun vadeli yatırım yaparlar. Uzun vadeli yatırımda kazançlar gerçekten çok ciddi boyutlara ulaşabiliyor. Bu adamlar en az bir sene, 2 sene, birkaç sene yani yatırımlarını sürdürür. Veya kısa vadeli mesela haftalıkta baktı, 4 saatlikte baktı. Belirli bir yerde böyle bir kırılım geliyor. Birkaç kademe yukarıdan elimdeki hisselerin birazını satarak birkaç kademe aşağıdan da o hisseleri yerine daha fazla artmış bir şekilde hisse arttırımına giderek koyabilirim şeklinde aslında uzun vadeli yatırım yaparak daha güzel ciddi kazançlar elde edebiliriz. Dediğim gibi bu zaman aralıkları sadece giriş yerimizi belirler. Önce yatırımcı profilimiz ne? Biz hangi yatırıma uygunuz ve hangi yatırımı yapabiliriz? Önce bunu belirlemek. Ona göre uzun vadeli grafikte bu tabi belirli bir oranı var. Haftalıkta siz trend çizip 1 saatlik şeye bakamazsınız, hisseye bakamazsınız. 1 saatlikte giriş belirleyemezsiniz. Çok daha yakın olacak. İşte günlükte bakıyorsan 4 saate 2 saate falan düşeceksin. İşte haftalıkta bakıyorsan günlüğe, bu gibi durumlara düşeceksin. İşte aylıkta bakıyorsun haftalık ve günlük senin için önemli. Günün altına düşmemen ki gerekiyor kesinlikle. Bu gibi sonuçları belirleyerek önce temel analizinde sevdiğin güçlü, temelini güçlü bulduğun şirketleri belirliyorsun. Temel analizini, finansal tabloların analizini gerçekleştiriyorsun. Bu analizleri gerçekleştirdikten sonra artık o hisseyi almaya bir hemfikir oldun, değil mi? Ondan sonraki süreçte sen hisseni inceliyorsun. Haftalıkta, gerekiyorsa aylıkta sen destek direnç noktalarını belirliyorsun. Yükselen trendlerini oluşturuyorsun veya işte o büyük profile bakıyorsun, büyük resme bakıyorsun hissedeki. Belki de orada bir omuz baş omuz var, ters omuz baş omuz var. Bunları görebiliyorsun.
Bu gibi formasyonlardan da yararlanabiliyorsun. Buna bağlı kalarak günlüğe veya 4 saatliğe düşerek siz orada alış yerinizi belirlemeye çalışıyorsunuz. Önce hisseyi seçtin. Ondan sonra trendlerini oluşturdun. Bir hisseye ana resme bir baktın. Görebileceğin herhangi bir şey var mı? Önemli bir faktör. İkili dip, ikili tepe. Bunlara karar verdin. Fiyat işte pahalı mı, düşük mü indikatörlerine göre bunlarda karar kıldın. Ondan sonra kullanmış olduğun birkaç indikatörle alış ve satış noktalarına göre belirli bir strateji belirledin. Evet, ben bu hisseye yatırım yapmak istiyorum. Uzun vadeli yatırımcı olmak istiyorum diye bir profilini seçtin. Ondan sonra haftalıkta, günlükte destek direnç noktalarını belirledin. Daha düşük 4 saat grafiğe gelerek alım yerini tam olarak belirlemiş oluyorsun. Nacizane benim görüşüm bu şekildedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla videolardan yararlanmak için, eğitim videolarından yararlanmak için takibe devam edelim. Süreç içerisinde bir aydır yeni video atamadım. Bu da işimden dolayı, hayat olaylarından dolayı kaynaklı bir gecikmeler yaşamış oldum bu YouTube platformunda. Onun için ara ara böyle şeyler olacak. İnşallah 500 aboneye de ulaştığımızda topluluk sekmesi açacak. Topluluktan çok daha rahat size bilgilendirme yapabileceğim bu gibi durumlarda. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. İyi günler dilerim, iyi akşamlar dilerim. Hangi saatte dinliyorsanız.